Ama ben tabii ki kısasını anlatacağım size. Ben Beşiktaş'ı, e, Beşiktaş'ın e, Belgrad Ormanı'nda ko- her pazartesi cross yaparlardı. Tamam mı? E, o cross'ta ben de e, işte e, giderdim, böyle bilmece bulmaca sorardım falan filan, biliyorsunuz. Hani böyle insanları rahatsız etmeyecek ama güldürecek daha tarzda. Ama dedim ki bu sefer değişik bir şey yapayım. E, ben arkadaşlar e, bir tane ayı postu diktirdim. Mahalledeki terziye. Ayı postu arkadan fermuarlı. Yalnız bunu unutmayın. Bakın arkadan fermuarlı. Onu aldım ve e, Beşiktaş'ın e, Belgrad Ormanı'ndaki o sekiz kilometreydi galiba. E, o sekiz kilometrelik koşusunda ben ayı kılığında topçuları ağaçların arasından korkutma ve saldırma planla şey yaptım. <laughs> Kurgusu kafamda. Şimdi Beşiktaşlı futbolcular diyelim ki yirmi kişiler. Bunlar sekiz kilometre koştukları için önce toplu başlar. Fakat iki, üç, dört kilometre sonra bunlar gruplaşmaya başlarlar. İşte Metin Ali Feyyaz, işte ne bileyim e, Ulvi, Gökhan, Rıza, örnek veriyorum böyle. Yani böyle hem muhabbet ederler hem de bazıları daha hızlı tempolu koştuğu için vesaire. Dolayısıyla bunlar şimdi benim işime geliyor tabii. Çünkü <laughs> ana elli metrede bir gelirlerse ben hepsini yapabilirim bu şakayı. Abi bunlar gelirken ben üzerlerine wow, wow, atlıyorum ayı kılığında. Wow! Arkadaşlar bir dayak yiyorum. Bir dayak yiyorum, yere düşüyorum. Nasıl vuruyorlar biliyor musun? Şimdi söyleyemeyeceğim laflar. Seni bilmem ne.
Kim vuruyor? Kim vuruyor?
Topçular, topçu mesela ilk grup geldi. Onu hemen söyleyeyim.
Ama hangi futbolcu?
Hemen söyleyeyim sana. İlk gelen grup Recep, Recep, Rıza, Alpay. Bu üçünü çok net hatırlıyorum. Nasıl vuruyor biliyor musun o Alpay? Şöyle tövbe etsin bak ağzından kaçıyordu. Ya diyorum vurmayın lan vurmayın akıl diyorum ama arkadaşlar arkamdan hani unutmayın dedim ya fermuar arkamda. Arkadan çekiliyor önden değil fermuar. Dolayısıyla açıp da yüzümü gösterin lan benim diyorum sesimi tanımıyor musun? Ama çıkıyor tabii. Onlar da beni oradaki hıyarın birisi şaka yapıyor zannedip de bana nasıl vuruyorlar? Arkadaşlar çenem menem dişim kırıldı. Abi bir çıktım falan. Hay. Lan sen miydin ben miydim falan. Neyse bir grup geçti. İkinci gruptan da güzel bir sopa yedim ben. Şifolardan bifolardan ama şimdi çocuk böyle dört kilometre olmuş yorulmuş. <laughs> Ben ağacın arkasına wow diye bir çıkıyorum baba. Affedersin gaz çıkaran mı istersin? Yemin <laughs> ediyorum bak. Ana avrat dümdüz gider mi istersin? Kameranın kamerasına vuran kameraya tekme atar mı istersin? Refleks tabii bunlar. Reflekse. Arkadaşlar neyse hepsini yaptım. Şimdi Christoph Daum'un haberi var ya. O en son geliyor.
Bülent Hoca ile beraber. O dedim, sir, oh, welcome, welcome. Ondan sonra how are you falan falan, fine, fine, fine. Ondan sonra bir baktım beni arkadaşlar böyle bir ayaklarım yerden kalktı. Ulan bir baktım Christoph Daum beni sırtına aldı değil mi? Allah Allah, şimdi ben böyle hani beni sırtına alınca ayının gözlerini hesap edin kendiniz. Benim ye-, onun yerine koy, benim yerime koyun. O ayının gözlerinden baktığım yer yukarı çıkınca ben dışarıyı da göremez oldum. Ve sırtındayım, ona tutunmak zorunda kaldım. Elimle de bir şey yapamıyorum. Dolayısıyla önümü görmüyorum. Abi gitti de o falan bir şarkı söylüyor, beni götürüyor. Ulan diyorum koskoca Beşiktaş'ın ta-, ta-, bir teknik direktörü beni sırtında taşıyor. Ayı kılığında. O falan filan. Arkadaşlar bir anda kendimi, eee, Belgrad ormanlarının içindeki küçük, yani küçük demeyeyim de bir havuzun içinde buldum, iyi mi? Geliyor beni oraya atıyor. Ayı kardeş, ayı kardeş dedi. Aa, e, ha, ya, ya, ya. Daum, ya. O bana ayı kardeş, bana ya Daum falan. Beni o suyun içerisine, ben görmüyorum bilmiyorum ki abi, attı mı suyun içerisine? Abi ben bir girdim suyun içerisine, o üstümdeki kürk oldu mu elli kilo? Arkada da şey var mı abi? Ne derler? Fermuar. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Yüz, yani öyle bir şey ki yani, e, mutlaka bilirsiniz. Mesela denize bir pantolonla falan filan atlayın bir gün, yüzemezsiniz. Öyle altı çekiyor ki üstünde kürk var. Beni Bülent Hoca kurtardı. Ölüyordum arkadaşlar. Yani ö-, ölme tehlikesi geçirdim. Nadir çekimlerden Christoph Daum'la bir tanesi. Sonra da bu Almanya'da da yayınlandı. Böylelikle paylaşmış olduk.
Ya müthiş.
Ya çok süper ya. <laughs> Gerçekten müthiş.
Evet. Vallahi öyle. Yemin ediyorum.
Şimdi hani şeyi düşünüyorum, hani diyorsun ya gözlerim hiçbir şey görmüyor. Beni sırtında taşıyor ama
Evet. <chuckles>
yok ya, gerçekten müthiş bir olay.
Ya yani evet yani hani düştüğüm yeri görsem ona göre davranacağım yani. Veyahut da hani sırtına inmeye çalışırım. Ama ben de sana diyorum ki o beni böyle sırtında taşıyor.
Yani
Aa, ne güzel falan. Ulan nereden bileyim beni havuza atacağını? Orada havuz nerede çıktı? Nerede? Ben nasıl görmedim havuzu falan yani. Çok şey var onun içerisinde. Bana hatta futbolcular sonra dediler ki benim sonu böyle oldu. Ee, ya galiba Alpay o kadar korkmuştu ki geberseydin orada şerefsiz dedi. Bana, tamam mı? Niye ki dedim. Niye? Lan dedi altıma işedim lan dedi. Öyle dedi insanın karşısına çıkılır mı lan dedi. Wow diye ayı kılığında orman içinde dedi. Geri zekalı. Ölürüm unutmam ya. Ölürüm unutmam.
ya
<chuckles> Vallahi hala yaşıyorum ya. Altına işedim dedi ya. <chuckles> Allah yarabbim.
dur Akın abi, şimdi biz burada böyle konuşuyoruz da vallahi hepsi hakkını helal etsin.
Evet.
Şimdi hepsi tabii ki bizim efsanelerimiz.
Evet. Tabii.